Kanalımıza abone olun, videolarımız size ulaşsın. Bir saniye duraklama. Suudi Arabistan çölünde sakin bir köyün kalbinde küçük yaşta dul kalmış ve üç çocuğun annesi olan Salma adında bir kadın yaşıyordu. Ömer, Yasemin ve küçük Rami. Kocası trajik bir iş kazasında öldüğünde birçok kişi onun bunu tek başına başaramayacağını söyledi. Ancak Salma başını gökyüzüne kaldırdı, elini kalbine koydu ve dedi ki, Hesbi Allah ve nimel vekil. Sarsılmaz bir iman, cesaret ve sevgiyle Selma çocuklarını elleriyle destekledi. Bedevilerin kıyafetlerini dikti ve lambanın ışığında Kur'an'dan ayetler okudu. Yıllar geçti. En büyük oğlu Ömer hayat dolu bir ruhla büyüdü. Daha fazlasını istedi. Riyad'da okumayı hayal ediyordu ama annesinin geç saatlere kadar çalıştığını görünce ona yük olmak istemedi. Anne gidemem, seni kim koruyacak? Git oğlum, bilgi ışıktır. Allah rızık verendir. Yasemin kalbinin tatlılığı ve azmiyle doktor olmak istedi. Bu yüzden çok eleştiri duydu. Kadının yeri evdir derlerdi. Ama annesi kararlılıkla cevap verirdi. İlk inen oku. Oku oldu ve okuyan hizmet eder. Git kızım, merhamet ve inançla hizmet et. Küçük Rami ise, ah Rami, yürüyememesine neden olan bir engelle doğdu. Birçok kişi onun yük olacağını düşündü ama Selma ona asla eksik olduğunu hissettirmedi. Allah seni gözünde tam yarattı. Önemli olan bu. Yıllar sonra mezun olan Ömer, mühendis olarak unutulmuş bölgelerde okullar inşa etti. Yasemin şimdi doktor, daha önce kimsenin ziyaret etmeye cesaret edemediği köylerde kadınları tedavi etti. Rami ise çabası ve inancıyla bastonla yürümeyi öğrendi ve özel ihtiyaçları olan çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretmeye başladı. Bir gün hepsi yaşlı annelerinin etrafında toplandılar. Kırışıklıklarıyla kitapların yazamayacağı hikayeler anlatan bir kadın. Ömer dedi ki, "Anne, bizim olduğumuz her şey senin inandığın şeyle başladı." Yasemin ekledi. Dünya sınırlar görürken sen amacı gördün. Rami gözlerinde yaşlarla dedi ki, bana yürümeyi ayaklarımla değil, kalbimle öğrettin. Selma gülümsedi. Son kez gökyüzüne baktı ve fısıldadı. Elhamdülillah. Görevimi tamamladım. Bir saniye duraklama. O gece Selma huzur içinde Allah'a döndü ve köy, çocuklarını çölün kalbinde meyve veren ağaçlar gibi yetiştiren kadının cenazesine katıldı. Gerçek anne sevgisi, sunduğu yiyeceklerde ya da diktiği giysilerde değil, çocuklarının kalplerine ektiği inançtadır. İnanç, sabır ve sevgiyle çöl çiçek açar. Bir saniye duraklama.